Altınordu Belediyesi ile Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği ve Taşınabilir Pil Üreticileri Derneği işbirliğinde ilçe genelinde düzenlenen Atık Elektrikli ve Elektronik Eşyalar Toplama, Okullar Arası Ödüllü Atık Pil Toplama yarışmasında ödüller sahiplerini buldu.
Teşekkür ederim efendim.
Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi T O G seti.
Projesinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Aşkın Başkanımıza gerçekleştirilen projeden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gerce Şehit Bülent Demirkaya İlkokulu Müdürü Yeşim Köse Yiğit. Böyle güzel bir projede yer almaktan okulum ve kendi şahsım adına e, mutluyum. E, Bizler köy okulu olarak çevreye atılan e, geri dönüşüme elektronik atıkların e, geri dönüşümü için bu projeye başvurduk. Çevremizdeki bütün e, atılan beyaz eşyaları toplayarak bu yarışmaya baş, e, katıldık ve öğrencilerim adına bu laptop ve e, hoparlörü almaktan mutluyum.
Altınordu İlkokulu Müdürü Güngör Üşer ben. Altınordu Belediye'mizin geçen yıl e, başlatmış olduğu bir proje var. Çevre e, geri dönüşüm projeleriyle alakalı. Biz de atık pil konusunda bu kapsamda yer aldık. Öğrencilerimizin e, üstün çalışmaları, velilerimizin desteği sayesinde e, bir ödüle e, layık görüldük. E, ben teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam eder. Çevre bilinci gelişkin e, toplum bireyleri yetiştirme yönünde e, gayretlerimiz e, son bulur diye.
Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak aslında bir vatandaşlık görevimizi yerine getirdik biz. Geri dönüşüme katkı sağlamak anlamı amacıyla hem öğretmenlerimiz hem velilerimiz hem öğrencilerimizle birlikte atık pil konusunda bir duyarlılık oluşturmak maksadıyla e, bu etkinliğin içerisinde yer aldık. Bu etkinliğimizi e, bu, bu ödülle e, Altınordu Belediyesi'nin e, bizi ödüllendirilmesi bizi mutlu etti açıkçası. Öğrencilerimizi de mutlu etti. Şimdi öğrencilerimiz beden eğitimi derslerinde daima Altınordu Belediyesi'ni hatırlayacak ve bu yaptıkları etkinliği hatırlayacaklar. Bir farkındalık oluşturacak. Ben tekrar sebep olan herkese, herkese teşekkür ediyorum.